Robot çağı yaklaşırken tarihe geçecek gelişme Amerika'da yaşandı. Bir robot polis ilk kez bir suçlu yakaladı. Hakkında tutuklama kararı olan adam polislere ateş açınca devreye özel harekat robotu girdi. Zanlı polis robotunun üzerine önce battaniye attı, sonra ateş açtı. Robot polis ise biber gazı sıkarak etkisiz hale getirdiği zanlının üzerine çıktı ve işte bu şekilde yakaladı.
Üstüne battaniye attı, ateş etti ama kurtulamadı. Bir robotun yakaladığı ilk suçlu olarak tarihe geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde hakkında tutuklama emri bulunan Felix de la Rosa'nın kaldığı motele polisler geldi. otuz dokuz yaşındaki adam silahla karşılık verince devreye robot girdi. Önce battaniye ile robotun üstündeki kamerayı kapamaya çalışan saldırgan başarılı olamadı. Robotu ateş ederek etkisiz hale getirmeyi denedi. Robot pencereden içeri biber gazı sıktı, nefes almakta güçlük çeken şüpheli camdan dışarı atlamak zorunda kaldı. Kilolarca ağırlığındaki robot üstüne çıkınca saldırgan kımıldayamadı. Yaralanan Felix de la Rosa ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Just beat him with a